Niye söylemedin bana Ali?
Neyi?
Üç gün sonra seçimlerde aday olduğunu.
Ha. Sonra konuşalım. Hı?
Ne zaman olacak o Ali?
Mahkemeden sonra.
Bizi çok incittin Şebnem. Ama en çok da bu adamla. Hepimizi çok incittin. Seni buraya niye getirdik biliyor musun? Herkesi tehlikeye attın. Defalarca sattın. Bu karar artık herkesi ilgilendiriyor. Son söz benim olacak. Ama herkesin bir söz hakkı olacak. Azat.
Azat.
Şurada seninle gırgır yapıyorduk. Kokteyl içiyorduk, kız kıza dedikodu yapıyorduk. Arkadaşım değil miydin sen benim?
Arkadaşındım.
Arkadaşım değil miydin sen benim?
Değildim.
Ben ailesizliğin nasıl bir şey olduğunu çok iyi bilirim Şebnem. Bence sen kendi ailene ihanet ettin. Başına gelecek her şeyi hak ediyorsun.
Ali.
Şebo, senin ne mal olduğunu herkesten önce anladım ben. Değil mi kız? Sen herkesi satan adi bir... Değil mi? Öyle değil misin?
Öyle. Öyleyim.
Ha. Sen bu adamın gözünün içine baka baka, bu melek adamın itlik yapabilecek kadar adi bir şıllıksın. Değil mi?
Öyleyim.
Bu adam seni hayatının aşkı zannediyor. Şimdi doğruyu söyleyeceksin ona. Ben senin kalbindeki pisliğim diyeceksin. Söyle. Doğruyu söyleyeceksin. Kardeşime doğruyu söyleyeceksin. Söyle.
Tevfik, ben sana layık değilim.
Yetmez.
Tevfik, ben...
Söyle!
Tamam Ali, yeter.
Yetmez! Bu karı kardeşimin içini söktü. Yetmez! Doğruyu söyleyeceksin, söyle!
Ali abi.
Merhamet isteme benden. Merhamet isteme, sen merhamet edeceksin. Sen kardeşime merhamet edeceksin. Sen bırakacaksın. Sen azat edeceksin. Sen unutturacaksın kardeşime. Söyle, söyle!
Tamam. Tamam. Tevfik, ben sana yalan söyledim. Hepsi oyundu. Hepsi tezgahtı. Ne söylediysem hepsi yalandı. Tevfik, ben seni hiç sevmedim. Oldu mu istediğin? Oldu mu?
Şimdi senin hakkında bir karar vereceğiz. Ne demek o, anlıyorsun değil mi?
Kalk.
Doğru iş mi yaptık?
Seçim günü yaklaşıyor. Her gün böyle karar verebilecek mi Ezel?
Bilmiyorum abi.
Ben veririm. Beterini veririm. Sonra da eve gider, mışıl mışıl uyurum.
Ali!
Bade, neredesin? Yanına geleyim mi? Hiç. Seni görmek istedi canım.
Tamam o zaman koş.
Bade Uysal, yirmi beş yaşında. Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü. Ezel'in barında barmen diye çalışıyor.
Yani hiç kimse değil, alelade biri.
Birine sıradan demek onu tanımıyorsun demektir Cengiz. Var mı adres falan bir şey?
Ne yapacaksın bunu? Canı almak için mi? Ezel'i geri almak için mi istiyorsun?
Dışarı.
Tevfik.
Dışarı. Yürü. Yürü. Dur orada.
Yalan söyledim. Seni sevmiyorum dedim ya. Yalan söyledim. Ben seni çok seviyorum Tevfik. Sen yapma. Beni sen vurma. Çünkü benim için değil. Senin için. Sen yaşayamazsın. Beni vurursan kendini vurmuş gibi olacaksın. O yüzden sen yapma. Sen yapma. Bırak ben yapayım. Ver. Ver, yemin ederim ben vuracağım kendime. Ver, yapacağım. Ver. Tevfik. Tevfik.
Tevfik! Tevfik. Yapamadın. Yine yapamadın. Telefon benim.
Öyle karar çıktı. Seni öldürmeyeceğiz. Süreceğiz. Bir daha yanımıza gelmeyeceksin.
Sen yaptın değil mi? Sen ikna ettin onları. Yine kendini ortaya koydun değil mi? Sen ikna ettin.
Hayır.
Kahramanım benim.
Ben demedim. Herkes oy verdi. Ezel sürelim dedi. Benim için. Azat sürelim dedi. Ali sürelim dedi. Ben öldürelim dedim Şebnem. Bir ben öldürelim dedim. Tek bir laf daha edersen dediğimi yaparım.